Şey altı <laughs> çikolatalı. Ya kanka bana niye böyle şeyler veriyorsun ya? Üçgen, üçgen. Donat ne kanka? Uhu, direkt arkamda bu arada. Arkam döndüm. Kırmızı yap 4. Heh, bitti sonunda. Allah şükür olsun. Yarım saattir bununla uğraşıyorum ya. 3 pasta yapmışız. Bura çalışıyor mu? Yok. No, tamam gelmiş. Simülasyon yapabiliyoruz. Oo, yine bu ne kanka? Yuvarlak yok, kalp. Al, çilekli, çilekli, kare, çilekli, muzlu, yuvarlak, çikolatalı, muzlu. Üzerinde de şey var. Tamam. Doğru yaptık aynen. Niye artmadı onu çözemedim ben. Kalpli mi ilk başta? Kalpli, muzlu, çikolatalı. Kare, çikolatalı, çikolatalı. Kalpli, çilekli, çikolatalı, kalpli. Yok, yanlış yaptık ya. Şura çikolata neyse. Ve altındaki nasıl oluyor la? Lan eminim çikolatalı yaptım mı ben? Muzlu pardon. He, şeyleri değişmiş. Ama ben de diyorum nasıl oluyor, imkanı yok. Tamam. Kare. Çikolatalı, çikolatalı, tamam. Şunlar ikisi yeri değişmiş bu arada. Sadece onu fark ettim. Tamam. Bu böyle olacak. Tamam. Çikolatalı kalp gönder. Şapkaları elinden geldiğince hızlı topla. Arkana ne kadar çok şapka şefkat sana o kadar hızlı yetişir. Sık sık kontrol etmeyi unutma. Tamam, ne yapacağım? Arkaya da bakacağız. Oğlum şeye o döndü bu oyun. Yuvarlak. Tamam doğru yaptım. Şu kare, çikolatalı, çikolatalı, yuvarlak, bundan çikolatalı mı lan o? İnşallah çikolatalıdır. Tam gözükmüyor. Tam gönder. Okey. Space'e basınca arkadaki şeyleri topluyoruz. Oğlum adam burada ya. Ne o? Kalp mi? Kalp. Oğlum her şey çok değişmiş.
Tamam. Gelme. Bir dakika, geri gel. Tamam. Küp. Şeyli sarı. Sarı mı? Kesin budur. Doğru. Geri gel. Space. Geri gel. Yuvarlak. Hayır, bu değil. Tamam, bu. Çikolatalı bu kesin. Tamam, doğru. Tamam, gönder. Uuu. Az kaldı, az kaldı. Kare. Sarı, tamam. Tamam. Ne bu? Kalp. Sarı. Sarı. Kalp şeklinde yine. Tamam, bir şey yok. Tamam. Şeyli. Gülücük gönder. Ya kanka tamam, geri püskürt. Onu geri püskürtüyorum zaten. Yürüyor mu kanka, ne oluyor? Yuvarlak. Güzelmiş. Kalp. Çikolatalı. Sarı. Kalp. Oho. Tamam, kalp. Çikolatalı. Gönder. Tamam kanka, şapkaları topluyorum işte. Hata yapmayacağız bu arada. Kalp. Yeni değişmiş. Çok güzel. Çikolatalı. Kare. Çikolatalı. Muzlu. Yuvarlak. Sarı. Sarı. Gülücük. Gönder. Tamam. Ne yapacağız? Normal normal. Oğlum Space'de arkaya dönemiyor mu? Gitmiş. Tamam. Oh, kalp. Çikolatalı. Çilekli. Geri gel. Kare. Sarı. Çilekli. Geri gel. Kalp. Çikolatalı. Çilekli. Tamam. Gönder. Tamam, hızlanacak şimdi. İlk baştaki gibi düşünün. Yuvarlak. Sarı. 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 Ne, altında ne var? Kalp mi var? Kalp var. Aynen, kalp var. Sarı. Sarı. Ne oluyor kanka? Woo!
Gitme gitme dur. Kare. Sarı. Çikolata, çilekli. Abi her şey çok karıştı şu an. Ne bu? Kalp. Sarı. Sarı, sarı, sarı. Abi kafam yer bir oldu. Tamam. Bir tane daha kalp. Bu sefer şeyli, çilekli. Üstünde karamel. Tamam. Las kare. Dön. Da dur, hemen gitme. Çikolatalı. Çikolatalı. Kalp. Gönder. Tamam. Ne var altında? Kalp var. Çilekli. Çilekli. Kare. Muzlu. Çikolatalı. Yok lan. Hayır, tam tersi oldu. <gasps> Yanlış yaptık herhalde. Dur bakayım bir dakika dur. Kare. Çilekli. Çilekli. Ben kesin nane yedim. Yanlış yaptım. Kanka kalpli. Çilekli. Çilekli. Geri. Ha bir tane daha kalpli. Muz var üstünde. Muz var. Lan o değil. Muz. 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 Of, aklım çıktı, kalbim durdu. Biraz daha zamanımız var. Hemen kapıyı kapatmayalım. Muzlu muzlu. Ya yarraydık ki ya. Keşke kapıyı kapasaydım ama. Tamam, niye zorluyorum ki yani, biraz zamanımız var dediğimde niye zorluyorsun sen? Bak bir saat oldu klip, halen şunu yapamadım ya. Kalp. Girdi içimizde şu an ya. Göt gözümüzde kanka. Sakin olacağım abi. Bu oyunu bitirmem lazım benim. Sakin olacağım. Pembe. Heh. Üçgen topları gönder. Ne o? Kalp. Sakin. Pembe. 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 Kalp ne? Yuvarlak.
Kalp. Tamam, şu an güzel gidiyoruz abi. Gerçekten güzel gidiyoruz yani. Yine siyah. Kare. Pembe. Sarı. Yonca. İnşallah olur. Tamam, çok güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Her zamanki dediğim gibi değil. Harbiden güzel gidiyoruz bu sefer. Tamam. Kalp. Şeyleri toplayayım hemen. Tam gözükmüyor bile. İşte bunu seviyorum ben, gözükmediğini ya. Kalp. Pembe. Siyah. Yuvarlak. Siyah siyah. Tamam. Üçgen. Gönder. Lan ne ara geldi ya? Sarı. Pembe. Pembe. Yuvarlak. Pembe. Siyah.
Tamam. Üçgen. Gönder. Allah rızası için gönder. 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 Yuvarlak. Kullanmıyorsanız verin babaya. Siyah. Kare. Şunları hemen toplayalım. Pembe bu. Tamam. Pembe üstüne pembe. Yuvarlak. Sarı. Siyah. Kalp gönder. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Sakin. Tamam, çok hızlı yapıyoruz şu an zaten. Adam gelince kapıyı örteriz. Sıkıntı yok şu an. Sadece panik yaptıracağım seni. Tamam. Yuvarlak. Tamam. Tamam. Bitirdim zaten. Bari şu kapıyı kapatayım. Bitirdim zaten, tamam. Kalp. Ananı satayım. Kalp gitti. Sarı. Pembe. Yonca. Gönder gönder gönder. O ne kanka, ben bitirmedim mi ya? Arkamı döndüğünde lütfen vurmasın. Oh güzel. Ben ona yetişemem. Yetişmez o bana. Çok hızlı yaparsam yetişmez. Tamam, yetişemez o bana şu an. Hadi ver artık. Çok güzel. Kanka ne yapmamızı bekliyorsun da? Sen şaka yapıyorsun. İyi, boşluk değil. Has. Ne yapacağız? He. 6 si sarı pembe jölesi var. Yuvarlak. Yuvarlak mı? Ne kanka ya? Pembe. Pembe. Üstünde 3 kalp. Ne o? İşte sarı sarı. Herhalde budur diye düşünüyorum. Kanka bak, siyah. Siyah. Pembe.
Yuvarlak, pembe, pembe. Kalp. Tamam kalp bak o kanka ya. İmkanı yok başka bir şey olmasının kanka. Heh tamam. Uf, sonunda yaptım ya. 2 saattir bununla uğraşıyorum. Kaçtık herhalde. Kaçtık. Ama nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz lan? Oğlum etrafı ara ara dur, nereye kadar? Şurada bir yol var da orada kapalı işte. Yo kapalı değilmiş pardon. Sağa kaybetmeyeyim de. Anasını satayım nereye geldik? Aha. Ya yine geldik buraya ya. Şunu mu alacağız? Ne yapacağız? Harbiden de yoruldum ya. Ama aydınlanmış fark ettiyseniz buralar. Oo, hem de bayağı aydınlanmış. Ya benim şom ağzım var ya, ben bir şom ağzımı açınca zaten. Bence bir diğer taraftan gitmeliydik ya. Ve o derden değil, o bardan <laughs> oradan değil bence. İleriki oradan gideceğiz. Şuradan dümdüz gideceğiz. İlk başladığımız yere mi götürüyor yoksa lan oraya?
Başladığımız yermiş. Tamam. O zaman buradan mı? Yo, buradan gideceğiz. Dediğim yerde. Tamam, buldum yeri. Uf, oyun içimi kararttı ya. Zaten bir de aşırı zor. Open the door. Open, kapıyı niye açıyorsun lan? Şuraya otur. Heh, ayrılma oradan. Tam kapıyı aç dedi. Kapıyı açtı bana da neyin kapısını açtı? Biz yine öldük, o kadar şey yaptık ya. Çıktık mı, kurtulduk mu, ne oldu? Oo, bikin yaptı oyunmuş lan. Vay amına. Herhangi bir tuşa bas. Yeni mücadele arası 7. sipariş ve güvenli siparişleri dene. Herhangi bir tuşa bas. Diğer sonunda bulmaya çalışayım. Oyunun diğer sonunda herhangi bir tuşa bas. Oyun bu kadardı. Beni deli etti oyun. O son iki hanede o arkanı dönüyorum falan pasta yapma olayı. Çıldırdım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Hadi Allah'a emanet. Göte mukayyet.